İyisiniz değil mi? Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tüm katılımcıları selamlıyorum. Faruk Çelik, Sayın Bakanımız.
Başkanımız Yusuf Eğilmez konuşması, daha sonra belediye başkan adayımız Celalettin Güvenç Başkanımızın konuşması, milletvekillerimizden Zeynep Karahan Uslu'nun konuşması, daha sonra basına kapalı.
Ve Allah'a şükür Tayyip Erdoğan 2002'den beri bu ruhu yükseltiyor, sahip çıkıyor. Kefenimi giydim ortaya çıktım diyor. Her şeye rağmen bu millet etrafında kenetlendi ak kadrolar. Hepimiz, kimimiz bürokraside, kimimiz partide, kimimiz bakkal dükkanında, kimimiz işçi sendikasında, kimimiz temizlik yaparken 700 liraya 800 liraya çalışırken bu adama dua ettik, arkasında durduk. Kadınlarımız, kızlarımız, çocuklarımız bir temiz beyaz sayfa açtık ve bugünlere geldik. Çok zor geldik. Çok zor geldik. Onu bilesiniz. Neler yapıldığını biliyorsunuz. Ben 2006 veya 2007'de Erzurum valisiyim. Senaryo şu. O yaz piyasadan Batılıların sıcak parası çekilecek. Bunu aleni konuşuyorlar. Borsadan paralar çekilecek, götürülecek. Türkiye'de ekonomik kriz olacak. Buna dayanamayan hükümet çatırdayacak. Tayyip Erdoğan tası tarağı toplayıp gidecek. Açık. O devirler geride kaldı. İşini bilen direksiyonda ehliyetli bir hükümet var. Ve Allah'a şükür yapamadılar, beceremediler. Hedef Halk Bankası. Hedef Halk Bankası. Başbakan Gezi olaylarından sonraki ilk toplantıda diyor ki, borsa iner çıkar kardeşim. Düzelir o. Finans sektörüne dikkat edeceğiz, kurmaylarına. Burada da önemli olan kamu bankalarının ayakta kalmasıdır. Kamu bankalarını ayakta tutarsak Ziraatı, Vakıf Bankı, Halk Bankası'nı bir şey yapamazlar, ekonomiyle oynayamazlar. Onların en güçlüsü Halk Bankası. Okuyorsunuz Halk Bankası üzerinden bu ülkeye son dönemde ne kadar döviz sağlanıyor, ne kadar imkan sağlanıyor. İşte o Halk Bankası'nı vurmak istiyorlar. Bunu vururken bizi vuruyorlar, ülkemizi vuruyorlar sonuçta. Hepimizi, geleceğimizi vuruyor. Ama dün gelen heyetlerin hepsi bu saatten sonra aday kim olursa olsun ilçede yemin billah ediyoruz, arkasındayız, bu oyunu bozacağız diyorlar. Allah razı olsun.
Dün benim ilçe teşkilatından gelen o kardeşim bu oyunu gördük. Adayın ismi, cismi, ailesi kim hiç önemi kalmadı dediler. İşte biz buyuz. İşte biz buyuz. Bu sağduyuyu, bu basireti, bu kararlılığı, bu inancı göstermek zorundayız. Üzerimizde bütün bir milletin, bütün bir kültürün, bütün bir tarihin, bütün bir imanın sorumluluğu var. Çünkü gerçekten biz halkımızı seviyoruz. İnancımızın arkasındayız. İnsanlarımızı kucaklamak istiyoruz. Şu coğrafyada ötekileştirme bitsin, hak hukuk yerini bulsun, insanlar başı dik yaşasın, yokluk yoksulluk olmasın, bacılarımızın yüzü gülsün, çocuklar iyi okullarda okusun, yolsuzluk, susuzluk, bilmem nesizlik bitsin, halk yerini bulsun diyoruz. Bizim başka bir derdimiz yok. Başka bir derdimiz yok. Hak ettiğimizi artık millet olarak alalım diyoruz. Bunun karşılıksız kalması mümkün değil. Bunu her yerde ifade ediyorum. Bu inancın, bu samimiyetin, bu kararlılığın karşılıksız kalması söz konusu olmaz. Allah hak yemez. Ama ağır bir sorumluluğumuz var Şanlıurfa'da. 1.800.000 nüfusumuz var. Herkese ulaşmamız lazım. Herkesin ayağına gitmemiz lazım. Kimseyi ötekileştirmememiz lazım. Hepsi bizim insanımız. Hepsi bu toprakların insanı. Hepsine gidip doğruyu anlatmamız lazım. Bizi anlatmamız lazım. Milleti anlatmamız lazım. Davamızı anlatmamız lazım. Bizlerin hizmetkarlığa talip olduğumuzu, bizlerin buralardaki makus talihi değiştirmek üzere yola çıktığımızı bıkmadan, usanmadan kararlı bir şekilde anlatmamız lazım. O günden beri biliyorsunuz bütün teşkilatlarımızı gezdik. Tek tek kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, ilçe yöneticilerimizle hasbihal ettik, muhabbet ettik. Bugün start vermiş bulunuyoruz. Bu 30 Mart'ta inşallah sadece belediye başkan ve başkanlarını seçmeyeceğiz. Şanlıurfa'dan bütün dünyaya çok büyük bir sedayla biz buradayız diyeceğiz. Bu oyunlara karşı Şanlıurfa buradadır. Şanlıurfa Partisi'nin arkasındadır. Şanlıurfa Başbakanı'nın arkasındadır. Şanlıurfa sağduyunun arkasındadır. Şanlıurfa çözüm sürecinin arkasındadır. Şanlıurfa barışın, hoşgörünün, kardeşliğin arkasındadır diye yüksek bir sedayla haykıracağız ve dünyaya duyuracağız.
Buna yürekten inanıyorum. Bununla ilgili hiçbir şüphem yok. Ben bu duygularla hepinizi kucaklıyorum. Minnetlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yolumuz açık olsun.
Genel Merkezimiz Büyükşehir Belediye Başkan Adaylığı ve ilçe belediye başkanlarının tespiti maksadıyla çalışmalar yaptı, temayül yoklamalar yaptı. Bunun neticesinde 3 Aralık'ta Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Sayın Celalettin Güvenç'i Genel Merkezimiz, Başbakanımız takdir buyurdular. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çalışmalarımıza başladık. Ve belki de ilk kez bu kadar uzun bir konvoyla Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı havaalanında karşıladık. Yine burada ilçe programları yaptık. Tüm teşkilatlarımızı ziyaret ettik. Teşkilatlarımızla adayımız tanışmış oldu. Konuşma fırsatı buldu ve tüm teşkilatlarımızın da bu konudaki görüşlerini, düşüncelerini almış olduk. Bunun yanında yine de sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret ettik, kanaat önderlerimizi ziyaret ettik ve başkanımızla çalışmalarımız son sürat devam ediyor. 30 Mart'ta inşallah çok güzel bir sonuç almak için bu çalışmalarımızı yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda biz tüm teşkilatlarımıza güveniyoruz. Bugün de aslında onun bir ışığını aldık.